Şu anda paralel park uygulamasını anlatıyorum. Yine sağ sinyalimizi verdi öğrencimiz. Dubalara yine yakın bir şekilde yanaşacağız. Gördüğünüz gibi yanaşmanın iyi olabilmesi için hem dubalara yakın olun hem de aracın arka ön lastiklerini iki tane sarı çizginin arasına bu şekilde aldığınız zaman bakın böyle gayet güzel bir yanaşma olmuş oldu. İki sarı çizginin arasına çizgimiz girdi. Siyah dubaya geçtik. Ortadaki kısa dubaya geçtik ve baştaki uzun dubayla aynamız yan yana gelince durduk. Geriye doğru gelebilirsin. Öğrencimiz geriye doğru gelecek. Şimdi şu siyah dubayı hatırlayın, arkadaki bayraktan görünce duracağız. Zaten arka camın tam köşe noktasıydı. Evet, şu anda tam gördü. Bakın direksiyonu tam sağa doğru çevirdi. Gelebilirsin. İkinci olarak arka tekerlek yerdeki sarı çizgiyi hatırlayın. Bir milim kadar geçince duracaktık. Ölçüyü görünce pat diye duracağız. Sert bir şekilde ki ölçüyü kaçırmayalım. Şu an böyle bir de aynadan gösterelim bunu. Göster. Tek aynadan. beş x. Bakın arka tekerleğimiz yaklaşık şöyle bir milim kadar geçince bu şekilde duracağız ve ölçüyü kaçırmayacağız. Direksiyonumuzu tam sola çevirdikten sonra park alanı içerisine giriyoruz. Yavaş yavaş gelebilirsin. İki tekerleğimizin mutlaka bu elli santim kalınlığındaki sarı çizgiye değmesi gerekiyor. Sağ aynanıza bakacaksınız. Arka tekerimiz değdi. Şimdi işte aynadan yerdeki çizginin tam düpdüzgün olduğunu göreceksiniz ve pat diye sert bir duruş yapacaksınız. Gelsin biraz daha ve bu şekilde durmuş oldu. Böyle kalsın. Bakın gördüğünüz gibi şu anda sarı çizgi tam düz görünüyor. İki tekerleğimiz de şu anda sarı çizgiye tam temas halinde. Kaldırım herhangi bir şekilde çarpmak yoktur. Bir de önden göstereyim. Aynaya baktığınız zaman bakın görüyor musunuz? Sarı çizgi tam böyle düpdüzgün görünüyor şu anda. Kaldırım hizası da düpdüzgün görünüyor. Sarı çizgi tam düpdüzgün. İki tekerleğimiz de sarı çizgiye değiyor. İşte sınavda bizden istenilen park bu şekilde olmuş olacak böyle. Arkadaki dubalar kesinlikle ölçü olarak kullanılmayacak. O bizi yanıltıyor. Görmeniz gereken tek bir şey var. Yerdeki sarı çizgi şu anda olduğu gibi düpdüzgün göründüğü anda bu şekilde durmamız gerekiyor. Daha sonra parkım tamam dedikten sonra yine sol sinyalimizi verelim.
Sinyalimizi verdikten sonra aynamızı kontrol edip dışarıya doğru aracın burnunu biraz çıkarıyoruz. Evet, yine ayna ile şu siyah dubamız yan yana gelince duracağız. Direksiyonu toplayalım bir ve iki diye düzledikten sonra tekrar yine sol sinyalimizi açacağız. Evet, aynamızı kontrol ettikten sonra ve kör nokta omuz üzeri bakış yaptıktan sonra da çıkışımızı gerçekleştirebiliriz. Yine bulunduğumuz bu orta şeride toparlayacağız. Daha sonra da yolumuza devam edeceğiz.